Arkadaşlar, bir hafta sonra videosundan merhaba. Bugün günlerden 2 Ekim 2022 Pazar. Biraz geç indim sahile. İnmemde iki neden vardı. Birincisi yeni aldığım makinemi denemek. İkincisi daha test aşamasında olan HANFISH Zıpır Mühendis Edition rengini denemekti. Yarım saat bir av yaptım. Bayağı da verimli oldu. Bu iki üründen hızlıca bahsedecek olursak önce makineyle başlayayım. Makine Shimano'nun Vanford C2000S modeli. Makinenin ağırlığı 150 gram. Her turda 69 santim sarıyor. 3 kilogram drag gücü var. Bayağı hafif bir makine. Bu makineyi Favorit marka Bluebird 3.12 gram atarlı kamışımla takım yaptım. Toplam ağırlık 240 gram oldu. Ve bayağı bir hafif oldu benim için. Makineme 0.6 milim Siguar ip sardım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Güzel bir takım oldu. HANFISH Zıpır Mühendis Edition rengine gelecek olursak kısa sürede yarım saatte güzel işler çıkardı. Yani ileride iyi skorlar alacağının sinyalini verdi. 3 çeşit balık kandırdım. Hatta 4 diyebiliriz. Birini iğneden düşürdüm. İçlerinde bir tanesi de ilk kez kandırdığım bir balıktı. Zaten birazdan izleyeceksiniz. Umarım keyif alırsınız. Ben çok keyif aldım. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese rast gelsin. Aldım. Güzel bir zargana geri bıraktım. Of, çok güzeldi ya.
Oo, çok güzel yere düştü. Zargana sürüleri orada. Aldı. Bu defa aldım. Ama neyi bu bilmiyorum. Yeni rengimiz olan test aşamasındaki mühendis Edition'la güzel bir sargoz geldi. Sahtenin tam düştüğü yerde zargana sürüsü vardı. Açıkçası zargana diye tahmin ettim ama bu arada yeni makinemle de siftah olmuş oluyor bu balık. Bu arkadaşı salacağız. Şöyle tekrar göstereyim. Hatta bir fotoğraf alayım, ondan sonra salayım. Hadi güle güle. Yine aldım. Evet. Bu defa Melanur geldi. Mühendis Edition iddialı girecek gibi duruyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu arkadaşlarla bir fotoğraf alıp bırakacağım. Salıyoruz bu arkadaşı da. Haydi güle güle.
Aldım. Bu defa aldım. Zargana diye tahmin ediyorum. İnşallah zarganadır. Yok, zargana değil. Aa, güzel bir lidaki geldi. Bir bakayım lidaki mi ya bu? Yani çupra. Çok değişik ya. Evet. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle güzel bir, bilmiyorum görünüyor mu? Lidaki geldi. Çupranın küçüğü. Bu arkadaşı salacağız. Renkleri çok güzel duruyor. Bir fotoğraf alıp hemen salıyorum. Dur oğlum, sana zarar vermeden çıkarmam lazım. Şöyle göstereyim. Rengi çok güzel ya. Aşırı güzel. Haydi güle güle. Aldım. Ne acaba? Orfoz diye tahmin ediyorum. Bugün dördüncü balığımız. Hani balığı. Bu arkadaştan da güzel bir fotoğraf alıp salacağım.
Bu arkadaşı da salıyoruz. Ama kendi gitti.